Sayın izleyenlerimiz, Barış Medya grubundan herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Şu anda yanımızdaki konuğumuz Memur Sen Samsun İl Başkanı, aynı zamanda Eğitim Bir Sen Samsun İl Başkanımız Hamdi Yıldız Başkanımız yanımızda. Efendim, ilk önce Barış Medya grubuna hoş geldiniz diyoruz.
Sizlerin aracılığıyla tüm Bafralı hemşehrilerimize saygı, selam ve muhabbetlerimizi iletiyorum.
Hamdi Başkanımız bulmuşken ziyaretler geldi. Ziyaretleri bizleri ziyadesiyle memnun etti. Başkanım, bir pandemi süreci yaşadık, yaşıyoruz ve bu pandemi sürecinde de en büyük etkilenenlerden bir konuda eğitim konusu oldu. Son zamanlarda hem genel başkanımız hem de sizler de her platformda eğitimle ilgili çarpıcı açıklamalar yapıyorsunuz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi Türkiye'nin gerçeklerini bir kenara bırakarak hareket etmenin doğru olmayacağını ifade ettik. Ülkemizde 18 milyon aktif öğrencinin bulunmuş olduğu bir coğrafyada eğitim öğretim devam ettiriliyor. Dolayısıyla sürecin uzaktan eğitim yoluyla sadece sürdürülmesinin eğitimdeki fırsat eşitliği açısından değerlendirildiğinde ciddi anlamda olumsuzlukların olacağını, bu anlamda da yüz yüze eğitimin bir an önce başlatılması noktasındaki kanaatlerimizi ifade ettik. Ancak yüz yüze eğitimi başlatırken de normal bir zamanda olduğu gibi yüz yüze eğitimin başlatılması noktasındaki karar alınmasının doğru olmayacağını da ifade ettik. Dolayısıyla olağanüstü bir zamanın içerisinde olduğumuzu unutmadan olağanüstü tedbirler alarak, önlemler alarak yüz yüze eğitim başlatılmalı dedik ve buna bağlı olarak da sosyal medya platformlarında ve sizlerin aracılığıyla da zaman zaman açıklamalarımız oldu. Burada özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz gün açıklamasıyla beraber 2, 3, 4 zaten birinci sınıflarda ve okul öncesi yüz yüze eğitim daraltılmış bir şekilde başlatılmıştı. Devamında şimdi pazartesi, yani 12 Ekim pazartesi günü başlayacak olan 2, 3, 4, 8 ve 12. sınıflar, yine Hıfzı Sıha Kurullarının kararları doğrultusundaki köy okulları, özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerimizin yine karar doğrultusunda, Hıfzı Sıha Kurulu'nun almış olduğu karar doğrultusunda eğitimin başlatılması kararını kesinlikle doğru bir adım olarak değerlendiriyoruz. Ancak burada özellikle dikkat edilmesi gereken olağanüstü tedbirlerin alınmasına yönelik neler yapılacak? Biz ısrarla bunun altını çizerek şunu söylüyoruz. Bakın, geçtiğimiz günlerde TYP alımları gerçekleştirildi. Okullarımızdaki hijyenin, temizliğin sağlanabilmesi noktasında Personelin eksikliğinin olmaması gerektiğini ifade ediyoruz. TYP alımlarının bence arttırılarak devam ettirilmesi gerekir. Bunu özellikle altını çizerek ifade ediyoruz. Aynı zamanda uzun zamandır okullarımızın kapalı olmasına bağlı olarak okul aile birliği bütçelerinin tamamen sıfırlandığı bir dönemdeyiz. Okul idarelerimizin şu anda kendi imkanları doğrultusunda okullarımızdaki temizliğin ve hijyenin sağlanmasına yönelik gayretleri ve çabaları var. Olağanüstü gayretlerle çalışıyor arkadaşlarımız. Burada süreci sadece okul müdürlerimize bırakarak, özellikle temizlik ve hijyen noktasında sadece okul müdürlerimize, idarecilerimize bırakarak sürdürmenin ortaya çıkartabileceği olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bakanlığımızın okullara bütçe noktasında ciddi bir bütçe çıkartarak hijyenle ilgili, temizlikle ilgili ürünlerin temin edilmesi, fazlasıyla temin edilmesi çok çok önemli. Aynı zamanda çalışan personel sayısının arttırılarak okullarımızda ve kurumlarımızda eksik olan personelin tamamlanması çok çok önemli. Buna bağlı olarak da tabii bakanlığın sürdürmüş olduğu, izlemiş olduğu politika doğrultusunda seyreltilmiş eğitim, ders saati süresinin azaltılması, Sayın Bakanımız zaten bununla ilgili açıklamaları yaptı. Haftanın belli günlerinde öğrencilerimizin geleceği, dersliklerdeki öğrenci sayısının mesafe kurallarına uygun bir şekilde derslerini devam ettirmesiyle ilgili almış olduğu kararları zaten bizler doğru bulduğumuzu da ifade ediyoruz. Ancak burada özellikle bu çok çok önemli. Süreci sadece okul idarelerinin, okul müdürlerinin sürdürmesi noktasında kendi gayretleriyle, fedakarlıklarıyla yönetmesi noktasındaki bir durum ortaya çıkarsa yaşanabilecek olumsuzlukları da şimdiden belirtiyoruz. Buna yönelik tedbirlerin alınması için de Sayın Bakanımıza, bakanlığımıza gerekli tedbirler alma noktasında da buradan önerilerimizi paylaşıyoruz. Bizler sahada, alanda sürekli olan sürekli ziyaretlerimizle okullarımızın durumlarını müşahede eden ve bununla ilgili de gerekli mercilere, gerekli paylaşımları yapan bir sendikayız. Özellikle okullarımızdaki personel eksikliğinin TYP ile kısmen bu şimdi tamamlanmış oldu. Tamamlanması çok çok önemli. Geçtiğimiz günlerde Samsun'a bu hijyen noktasındaki gelen bütçeyi ben İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki ilgili arkadaşlardan öğrendiğimde hakikaten çok cüzi bir miktar olduğunu öğrendim ve üzüldüm. 60 bin TL'lik bir bütçenin gönderildiğini, dolayısıyla bu 60 bin TL'lik bir bütçe sadece bir ilçenin temizlik hijyen ürünlerinin alınmasına dahi yetmeyeceğini büyük ilçelerimiz açısından değerlendirirsek, Bunun özellikle hızlı bir şekilde giderilmesi gerekir. Bu anlamda okullarımız sıkıntı yaşamamalı. Şimdi okullarımızda öğrencilerin olmadığı dönemde dahi temizliğin sağlanması noktasındaki hijyen ürünleri, temizlik ürünlerini temin edebilme noktasında sıkıntı yaşayan okul idarelerimiz öğrencilerimizin gelmesiyle beraber bunu çok daha yoğun bir şekilde yaşayacaklar. Bu anlamda alınacak tedbirler önemli. Uzaktan eğitimle ilgili de birkaç cümle ifade etmek istiyorum. Burada Samsun'umuzda 35.000 tane öğrencimizin internet altyapısının yetersizliğinden, teknolojik ürün olarak bilgisayar ya da tabletin olmamasından kaynaklı uzaktan eğitime erişemediği bir zaman dilimini geride bıraktık. Buna yönelik tabii kampanyalar, hayır müesseselerinin yapmış olduğu yardımlarla bu ihtiyacı karşılama noktasında bir çalışma yapılıyor mu? Yapılıyor. Bu takdire şayan mı? Evet. Ancak yeterli mi? Değil. Tablet ve bilgisayarların temin edilmesi internet altyapısının yetersizliği açısından uzaktan eğitimin tam anlamıyla gerçekleştirilmesi noktasında yeterli olmadığı hepimizin malumu. Dolayısıyla biz bundan dolayı bu sürecin başından beri ifade etmiş olduğumuz bu dönemde yüz yüze eğitimin bir an önce gerekli tedbirlerin, olağanüstü tedbirler alınarak başlatılması noktasında görüşlerimizi ifade ettik. Bu doğrultuda şimdi gördüğümüz Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıklamasıyla beraber okul öncesi zaten başlamıştı. Birinci sınıflar okul öncesiyle birlikte başlamıştı, hepinizin malumu. 2, 3, 4, 8 ve 12'lerle bu sürecin birinci adımı atılmış oldu. Önümüzdeki günlerde de inanıyoruz ki diğer sınıflarda da aynı şekilde alınacak tedbirlerle yüz yüze eğitim başlatılacaktır. Burada yine bir bilgiyi sizinle paylaşmış olalım. Bunlar bizim öylesine kafamızdan uydurduğumuz cümlelerde değil. Şu anda dünyada 36 tane ülkenin haricinde tamamında yüz yüze eğitim başlatılmış durumda. Ama seyreltilmiş eğitim yapıyorlar ama tamamıyla yapıyorlar. Dolayısıyla Avrupa'da da sadece bir ülke haricinde yüz yüze eğitim başlatılmış durumda. Böyle bir durum, böyle bir gerçeğin olduğu dünyada Türkiye'nin yüz yüze eğitimi başlatmamış olması, yani geçtiğimiz dönem için söylüyorum, bir eksiklikti. Burada bu eksikliğin görüldüğü ve giderilmesi noktasında da alınmış olan kararı doğru bir adım olmakla beraber burada özellikle tedbir anlamında bu tedbirlerin arttırılarak devam ettirilmesi ve yüz yüze eğitimde diğer sınıflarında bir an önce başlatılması gerektiğini ifade ediyoruz.